Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi elli aboneden sonra mod paketi vereceğimi söylemiştim. Ama bugün Manyakcraft'ın değil Tekkit'in mod paketini veriyorum. yüz aboneden sonra da Manyakcraft'ın mod paketini vereceğim. iki yüz abonede de şimdiden duyurunu yapayım. Bu Minecraft veya Zula videolarıyla alakalı komik bir montaj ayarlayacağım. Yani yapmaya çalışacağım. O yaz tatiline doğru gelir zaten. Zaten bu aralar depo videolar geliyor. Zaten çok kullandım. Videoya geçelim. Buraya Technic Launcher yazıyorsunuz. Technic Launcher zaten direkt en üstte çıkıyor. Download the Technic Launcher diye çıkar. Bu siteye giriyorsunuz işte. Hatta ben şunu kopyalayayım, videoda veririm. Burada en alta geliyorsunuz işte. Burada Windows'a tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz falan filan. Zart zort işler onlar. Ee, girdiniz. Bu arada Premium'la çalışıyor sadece. Yani isterseniz hileli bir versiyonun videosunu da yapabilirim. beş like gelsin, atarız onu da. İlk başta şurada küçük bir şey çıkacak işte. Şu amblem kadar bir şey çıkacak. Oraya mod, e, premium nuzu yazıyorsunuz. Giriyorsunuz sonra da. Sonra şurada olacaksınız siz açtığınızda. Modpacks'e geleceksiniz. Tabi bunlar olmayacak. Şu sol üstteki at Pack of Search geleceksiniz. Altta video yükleniyor. Buraya Tekkit yazıyorsunuz. Burada en üstte tabi bu gelmeyecek sizde. Biraz altlarda olacak. Şu mavi roketin olduğu simgeye tıklıyorsunuz. Buradan download diyorsunuz. İndiği zaman zaten bitiyor oradaki inmişi. Play geliyor. Play tıklayıp oyuna giriyorsunuz. Bu kadar. Tabi girmişsin şimdi oyuna. Bu kadar yani, indirmesi çok basit. Tekrar anlatayım isterseniz. İlk önce Technic Launcher'ı indiriyorsunuz. Logout diyelim şimdi biz. Animation olarak kayıtlıyım burada. Yeni user açalım.
Buraya işte hebele hübele hebele hübele at gmail nokta com yazıyorsunuz. Genellikle öyle oluyor zaten. Başka beleş falan premium bulduysanız onu yazmıyorsunuz. Burada hebele hübele hebele hübele girin. Tabii benim burada kayıtlı olduğu için direkt login deyince giriyor. Şurada oluyorsunuz. Modpacks'e tıklıyorsunuz. Buradan Tekkit yazıyorsunuz. Mavi rokete tıklıyorsunuz, o kadar. Bu arada çoklu oyuncuyu kabul eden bir modpack. Yani mod paketi. Bazı böyle benim bilgisayarım gibi, yani şöyle göstereyim. D X D yazalım direkt. Gelecek inşallah. Ha. Burada bilgisayarın adı babam falan filanmış, oraya geçiyorum. Evet, atla şunu. Mesela ekran diyor, burada işlemciniz falan oluyor. Yani benimki i üç bilgisayar. Burada Radeon sekiz bin beş yüz M ekran kartı var. Kaç RAM'li bilgisayar? Ha, dört gigabayt RAM var. O RAM'i arttırmak istiyorsanız şuradan Launcher Options'a geliyorsunuz. Tek seferde olmuyor. Bunun ayrı videosunu yapacağım. Yani üşenmezsem yaparım. Video Settings'e geliyor, ay, Java Settings'e geliyorsunuz. Buradan Default dışında bir şey çıkıyor. Şuna tıklıyorsunuz. bir sekiz sıfır ile başlıyor. Burada bir sekizin altındaki mod paketleri için geçerli. Burada ben iki buçuk gigabayt veriyorum. Bu size bir gigabayt veya bir buçuk gigabayt falan olacak. İşte. Bunu ben iki buçuk gigabayt yapıyorum. Yani oyunun kasmasını engelliyor. üç buçuk gigabayt ver-, verirseniz oyundan çıktığınız anda ya bilgisayarınız crash, yani ben yaşamadım daha ama yaşayan arkadaşlarım var. Ya bilgisayarınız crash yiyor ya da bir şeyler oluyor işte, video falan çekiyorsunuz üç gigabayt olur. Olur. Bilgisayar kapattıktan sonra rahat olsun diyorsunuz, iki buçuk gigabayt falan olsun işte. Ben iki buçuk gigabayt tutuyorum ama bu aralar bir bilgisayar biraz kasıyor, üç gigabayt alıyorum o yüzden. Ee, başka bir versiyon var falan var işte. Eğer başka bir yerden indirecekseniz eğer buradan gelebiliyorsunuz. Video settings falan filan var. Bunları ellemeyin. About ne olduğu falan var. Bunları ellemeyin. Modpack options falan var işte. Burada istenen versiyon, son versiyon, kendinize özel versiyon, yani bu yapımcılar için geçerli. Bu kadar yani. Sonra play'e tıklayıp giriyorsunuz.
beş buçuk dakika, altı dakika olmuş video. O zaman hadi ben gittim. Buradan başka başka mod paketleri de var. Yani siz isterseniz bakarsınız. Ben üşeniyorum şu an göstermeye. Hadi ben gittim.